O ikinci namazında diyorum ki toprağın altı on yedi derece sıcaklık.
Namazı kıldın mı?
Evet, deprem hissettim. O anda internetteydim. Bir anda güzel bir sarsıntı oldu. Arkadaşlarla hep beraber aşağı indik. Şu anda buradayız. Yok, korkmadım. Yani
Ha yok yok deprem oldu ya. Tamam, yok bir şey değil mi? Tamam hadi babacığım. Hadi babam, kendine iyi bak. Deprem esnasında ofisimdeydim. Yedinci katta ofisim. Sanırım alttan geldi. Bayağı bir sallandık.
Deprem deprem.
Merkez üssü neresiymiş bakalım bir ya. İstanbul.